Bence çok iyi etkiliyor. Hatta ve hatta müşteri hizmeti daha hızlandırıyor. Ağı büyütüyor. Küçük bir şirket olsanız bile her tarafa gücünüz yetiyor. Her tarafa her anında ulaşabiliyorsunuz. Mesela illa bir şirketi Urfa'da veyahut da Münih'te, Madrid'de bir şirket tanımanıza gerek yok. Bu platformlar olduğu zaman yeterince destek alabiliyorsunuz. Kolaylaştırıyor. Herkese de tavsiye ederim. Kendilerini oraya dahil olsunlar. Çünkü gelecek orada.